Hastanemiz iki binada toplam 600 yatak kapasiteyle ve 1700'e yakın personeliyle hizmet vermektedir. Yılda yaklaşık 1,5 milyon hastamıza poliklinik muayene hizmeti, 50 bin hastamıza yatarak tedavi hizmeti ve bir o kadar da hastamıza ameliyatla tedavi hizmeti sunmaktayız. Amacımız hastanemize başvuran hastalarımıza hasta odaklı, kaliteli hizmet vermek ve hastalarımızın il ve ilçe dışındaki hastanelere sevk edilmesini önlemektir. Hastanemizde yeni hizmetlerin açılması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Bu birimlerden ilki yanık tedavi ünitesidir. Bölgemizin sanayi bölgesi olması ve yanık vakalarının fazla olması dolayısıyla bu tür vakalar mağdur olmakta ve hastaların tedavilerindeki gecikmelerden dolayı istenmeyen komplikasyonlar olmaktaydı. 13 yataklı olarak planlanan bu yanık ünitemizin ihtiyacı olan alet, edevat, tıbbi cihazların teminini İskenderun Organize Sanayi Bölgesi üstlendi.
Her bir birimimiz <clears throat> ayrı ayrı açılış yapılabilecek değerde ve kalitede birimler ve bunların birçoğu Hatay'da bir ilk. Hatay'da ilk defa yanık ünitesi açıyoruz. Toplum temelli ruh sağlığı ilk burada açtık, sonra akabinde Antakya'da açabildik. Efendim, çocuk yoğun bakımı Türkiye'de sayısı çok az. Allah'a şükürler olsun ki biz Hatay'da, İskenderun'da bunu başarabildik. Tabii ki bu yeni İskenderun Devlet Hastanesi binasının fiziki şartları da bize bu imkanı sağladı. Ama bu imkanı değerlendirebilecek yönetici arkadaşlarımızla da ne kadar gurur duysak azdır. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu hastane bina inşaatımızı yaptırdık. 91'li yıllarda temeli atılmıştı. Tamamen çürümeye terk edilmişti. Yoğun mücadelelerimiz, gayretlerimiz sonucunda çok ciddi sorunlar yaşasak da halkımızın hizmetine bu hastanemizi açtık. Allah'a çok şükür şu anda sağlık ocağı olmayan mahallemiz bırakmadık. Aile hekimlerimizle tüm vatandaşlarımız doğumundan ölümüne kadar her türlü sağlık problemleri birebir takip ediliyor. Sağlık noktasında vatandaşımızın talebi neyse onları bize söylesinler. Biz onu Ankara'dan alır, İskenderun'u hemşehrilerimizin hizmetine sunarız.
Bu güzel eserleri, tesisleri görünce insanın hasta olası geliyor. Tabii hastalık kabul edilebilir bir şey değil. Ancak o kadar güzel hizmet yapmışlar ki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
Bu hizmetleri Batı ülkelerinde hayranlık ve gözlerimiz dolu dolu dinleyerek geçirdik zamanımızı. Şimdi ise açılışlarına katılma onur ve şerefine nail oluyoruz.
Allah kimseyi yakmasın ama yakanlara en güzel hizmeti vermiş. Allah muhtaç et. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Bir yıl içerisinde 200 tane hastamızı, 300 tane hastamızı da tedavi ettik. Yani gerek organize sanayiden gelen, evet.
İstedikleri markada, istediği alette, istediği kalitede, istediği garantide her şey.
Bölgemiz.